Evet arkadaşlar merhaba. Artık yavaş yavaş T Y T çalışmalarının sonuna geldi çoğunuz ve artık A Y T süreci başlamaya başladı. Genel olarak şu söylenir: A Y T çok önemlidir. İşte A Y T seni istediğin yere ulaştırır tarzı söylemler var ki doğrular zaten. Yani A Y T'nin önemini burada tartışacak değilim. Ama ben her zaman aslında T Y T'yi de hep cebimize tutmamız gerektiğini düşünürüm. Hedefiniz aşırı yüksek değilse, yani gerçekten hani iyi bir yerlere hedeflemiyorsanız sizi tek başına A Y T istediğiniz yere götürür. Ama eğer hedefiniz biraz daha yüksekse, biraz daha iyi yerleri planlıyorsanız sadece A Y T ile olmaz. Yani T Y T'nizin belli bir seviye üstünde olması zorunlu aslında sizin için. O yüzden T Y T'yi bırakmayacağız. Şimdi T Y T'yi bırakma yok zaten. Yani T Y T'nin aslında sevilmeyen yanı hani sınava kadar çalışılmak zorunda olması. Yani A Y T'de görüyorsun. Hani şuradayım, şurada bitireceğim. Tamam vesaire, daha net, keskin planlar, şablonlar yapılabiliyor. Ama T Y T'de bu olmuyor. Ee, yavaş yavaş T Y T'nin bitmesiyle artık çoğunuzun T Y T'yi bitirdiğini düşünüyorum. Tekrar etme ihtiyacı hissediyorsunuz bence ve tekrar olmalı. Yani tekrar etmezseniz hani unutup gideceksiniz. Ya T Y T çok nankör. Bakın A Y T bence o kadar nankör değil. Ben on ikinci sınıfta gördüğüm A Y T matematik, on birinci sınıfta gördüğüm fizik hala karşıma çıkıyor bazı yerlerde ve hatırlıyorum, gerçekten hatırlıyorum. Bir günlük çalışmayla sınava girdiğimiz zamanlar oldu benim ha, vizelerde. Siz yapmayın. Hani tavsiye etmiyorum gerçi ama yine de hani belli bir şeyin üstüne beni götürdü. Ama e, T Y T'de bu olmaz. Ben şu an T Y T sınavına girsem normalde yüz beş yüz on arası yapıyordum. Hani sekseni geçemem diye düşünüyorum. Çok net bir şekilde seksen seksen beşi geçemem diye düşünüyorum. O yüzden e, T Y T'de tekrar etmemiz gerekiyor. Şimdi nasıl bir tekrar olabilir? Yani bunu iki parçaya ayırmamız gerekiyor. Böyle kamp kitaplarıyla yapılan tekrarlar olabilir veya M E B kazanım testleriyle beraber yapılan tekrarlar olabilir. Şimdi bu tamamen kişiye bağlı. Yani iki tarafı da seçebilirsiniz. İkisini beraber de götürebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama burada bakmanız gereken, kendinizi tanımanız gerekiyor. Ben mesela M E B kazanım testlerini hepsini çıkardım. Hepsini çözeceğim diye çıkardım. ALES'leri hepsini çıkardım. Ama çözmedim. Yani M E B kazanım testlerine mesela çok ufak bir parçayı çözdüm. Çünkü bana böyle çok basit gelmişti. Yani tekrarlar zaten çok zor şeylerle olmaz ama hani ufaktan da beni zorlamasını istemiştim. Ee, ve çok basit basit olunca mesela e, geçtim. Yani çözesim gelmiyordu gerçekten. Hani beni çöz beni çöz demiyordu bana. O yüzden M E B kazanım testleri içeride duruyordur bende hala çıkardığım M E B kazanım testleri. Keza ALES'ler. Ee, ben ALES'leri, ÖSYM'nin ALES'lerini çıkarmamıştım. Bir yayını almıştım. Gidip e, çok çok basit ya, inanılmaz basitti matematik. Yani normal dokuzuncu sınıf çocuğuna versen neredeyse fulleyecek düzeydeydi. O yüzden o ALES denemesi de kenarda durdu. Yani beni hani cezbetmediği için çözmemiştim o ikisini. O yüzden ben burada hani kamp kitapları üstünden bir planlamaya gideceğim. Ama siz e, M E B kazanım testleri şeklinde de devam ettirebilirsiniz. Yani hiç problem değil. Ama bilmemiz gereken en önemli ve kabul etmemiz gereken nokta e, aslında istemesek de bu bir süreç işi. Yani e, mesela benim üstüne gideceğim kitaplar on iki günde T Y T demiş. Hayır, ben on iki günde devam ettirmeyeceğim. Ben beş haftaya böldüm bu T Y T tekrar etme e, süresini. Çünkü on iki gün bence çok az bir süre. Eğer biz bir günümüzü T Y T tekrara ayırıyorsak, ona da ge- geleceğim bu arada. Sen bir tohumu ektiğinde şey yapardık. Pamuğu ıslardık, içine fasulye koyardık. Hani hemen büyümüş mü vesaire diye bakardık. Hani bu farklı tabii de. Sen bir tohumu ektiğin zaman beş dakika sonra bakıyor musun büyümüş mü diye? on dakika sonra bakıyor musun? Hayır ya, bir süreç içi suluyorsun. İşte güneş alıyor vesaire. Gerçi güneş almaz. Tohuma güneşin ihtiyacı yok. Sayısalcı arkadaşlar da buradan E, bir göz kırpmış olalım. Galiba bu T Y T konusu ama neyse çok önemli değil. Yani hemen bakmıyorsun tohum büyümüş mü, ağaç olmuş mu, bitki olmuş mu diye. E bu bir süreç işi. O yüzden hani yarın dahası tekrarlar ettik hemen T Y T'de yükseliş. Ya böyle bir şey yok. Hani biz bunun süreç işi olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben burada iki seçeneğiniz yine var. Yani hafta içlerini böyle matematik, Türkçe, T Y T matematik tekrarı, T Y T Türkçe tekrarı, T Y T fen tekrarı şeklinde devam ettirebilirsiniz. Veya benim tavsiyem hani pazar gününe yığmak bunu. Çünkü hafta içine aldığın zaman A Y T'den sonra T Y T çalışmak biraz zulüm gibi gelir ve genelde en son çalışılan dersler çok verimsiz olur. Yani verim alamazsınız tekrarlarda. Ha, çok bir yol kat edemezsiniz yani açıkçası. Ama pazar gününü tekrarlara ayıracaksan, ki ben e, böyle yaparım genelde, hem konuştum arkadaşlar hem de e, kendim de öyle yapmıştım. Pazar gününü tekrarlara ayıracaksan o altı günü, geriye kalan altı günü daha iyi değerlendirmesinin A Y T açısından. Yani insanlar yedi gün boyunca A Y T çalışıyorlar ya, onlar altı birim çalışıyorsa günlük, senin o altı günde yedi birim çalışman gerekiyor. Eşitlemen için A Y T'de çalışma sürelerini. Ama sadece çalışmadan değil yani, bu derece olayları, işte birinci, ilk beş yüz, iki yüz, yani ilk beş bin, on bin falan. Sadece çalışma değil. Yani ben çok biliyorum hani sabahtan akşama kadar ders çalışıp günlük on iki on beş saat ders çalışıp da kırk elli binden mezuna kalanları. Bu en az ders çalıştığın kadar süreci yönetme işi. Ama bu süreci yönetme işinde tamamen neredeyse size düşüyor. Yani biz biraz da ders çalışma kısmında olduğumuz için burada bir planlama yapmamız gerektiğini düşünüyorum T Y T tekrar açısından. Şimdi benim devam ettireceğim kitap Yanıt Yayınları'nın şu böyle bayağı kalın bir kitap. T Y T ders bitirme kampı on iki günde demiş. Ben on iki günde devam ettirmeyeceğim. Hani onu söyleyeyim. Ama ben bunu çok beğendim. Daha önce inceledim. iki üç tane kamp kitabı inceledim. Bizim zamanında çok yoktu bunlar galiba. Ama son iki yıldır, bir iki yıldır bayağı popülerler. Bayağı da soran vardı aslında, böyle bir kamp kitabı olur mu, kamp kitabı nasıl tarzında. Ben inceledim iki üç tane, en beğendiğim Yanıt Yayıncılığı oldu. Hatta Yanıt Yayıncılık parafla alakalı benim bir şöyle de bir şeyim var. Yanıt Yayıncılık'la alakalı bir içimde bir ateşi yaktı onlar benim. on ikinci sınıftayken bir Türkiye genel deneme sınavına girdim. Hani yetmiş seksen bin kişi katılmıştı o Türkiye genel deneme sınavına ve ben o Türkiye geneli denemede yetmiş birinci oldum. Yani Türkiye'de yetmiş birinci olmuştum. Katılım aşırı yüksek değildi bir Töder Özdemir kadar ama bayağı da kişi katılmıştı yine de. Ve ben sonucumu almaya gittiğimde kuruma, hani hiç kurumda kimseyi tanımıyorum. Sadece denemeye girdim, sonucumu almaya gidiyorum. Bir baktı veren işte öğretmen mi artık ne, birinci e, Giresun'da işte Türkiye'de yetmiş birinci falan. Ne istiyorsun dedi. Boğaziçi dedim. Ya bu siviti giymek kolay olmadı. Hani diyorsunuz aa sivit şey yapıyor falan, cezbediyor falan. Bu siviti giymek kolay değil. Yani onu da söyleyeyim. Neyse e, ne istiyorsun dedi. Boğaziçi dedim. İşte konuştuk, sohbet ettik falan. İşte orada benim içimde bir ateş yandı. Yani ilk beş yüz ateşi yandı. Ha, ilk yüz belki biraz daha benim için çok zordu ama ilk beş yüz hayalini, ilk beş yüz ateşin içinde yakan Yanıt Yayıncılıktır. Ee, onları da buradan hani e, ufak da bir anekdotumu anlatmış olayım. Şimdi nasıl bir planlamaya gittim ben? Ee, burada test sayılarını saydım. Şöyle kitabı kaldırayım. Bayağı da kalın bir kitap ya valla.
Böyle ayrılıyor. İşte ders bitirme kampı tarzında. İşte matematiği bu şekilde. E, Türkçesi ayrı. İşte Türkçe matematik böyle parça parça ayrılmışlar. E, renkleri de rengarenk yapmışlar. Şimdi bu şekilde bunları inceledim ben. Baktım matematikte elli beş tane test var, tamam mı? Türkçe'de elli beş tane test var. Geometride işte geometri, fizik, kimya, biyoloji diye gidiyor. Bu testleri ben beş haftalık bir programda hani hafta hafta pazar günü pazar günü şeklinde devam ettirmeyi düşündüm. En sonunda bir tane genel denemesi var. E, genel T Y T denemesi var. Ondan önce bir tane genel tekrar kitapçığı var. Onu da şöyle göstereyim. T Y T genel tekrar kitapçığı var. Ha, bunların hepsini beraber ekledim. E, bir şey oluşturdum. Şimdi tabii ki de video çözümü, yani bu video çözümlü kısmını söylemeden olmaz zaten. Hani nasıl gidebilirsiniz? Ben sizin yerinize kendimi koydum, tamam mı? T Y T bitirmiş, A Y T'ye devam ediyorum. Ama bir yandan da artık T Y T'yi tekrar etmem gerektiğini düşünüyorum ve T Y T tekrarına başlayacağım. Şimdi kendimi sizin yerinize koydum. Şimdi normal bir öğrenciyim. Bir planlamaya gittim. Şimdi bu planlamayı sizinle paylaşacağım. Şurada beraber yazacağım sizlerle. Şimdi altı günü planlayalım önce. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesiyi planlayalım. Sonra pazarı en son planlayacağız. Şimdi ben bu altı günü eğer dershanem, okulum varsa her sabah paragraf problem çözmeme gerek yok. Tamam mı? Her sabah paragraf problem çözmeyin. Eğer e, okulum veya dershanem başka bir şeyim varsa. Çünkü niye? Pazartesi, çarşamba ve cuma. Bu üç günde ben size şunu teklif ediyorum. <laughs> Biraz garip oldu ama. Türkçe denemesi ve matematik denemesi. Yani pazartesi Türkçe denemesini çözüyorsun. A Y T çalıştıktan sonra Türkçe denemesi, hemen ara vermeden matematik denemesi. Çarşamba A Y T çalışıyorsun ya, belki beş saat, belki altı saat, belki yedi saat. Sonra hemen Türkçe denemesi, ardından matematik denemesi. Cuma yine keza aynı şekilde Türkçe denemesi, matematik denemesi. Böylelikle aslında hafta içi senin üç tane, yani Türkçe matematik çözdükten sonra zaten fen sosyal biraz daha hikaye yani bakacak olursak, o yüzden üç neredeyse T Y T denemesi çözmüş oluyorsun. Sonra salı, perşembe, cumartesi kaldı o aradaki günler. Onlarda da bir, te, bir tane fen denemesi, bir tane de fizik, kimya, biyoloji denemesi çözülebilir veya sosyal denemesi. Hani siz hangisine daha yüksek yapmak istiyorsanız o şekilde ilerleyebilir. Yani şöyle, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi akşama kadar A Y T. Ondan sonra pazartesi, e, çarşamba, cuma Türkçe matematik denemesi ama ara vermeden, bu çok önemli bence. Salı, perşembe, cumartesi de fizik, e, fizik, kimya, biyoloji, işte sosyal veya fen denemesi. Hafta içini böyle getirdik. Ama şu var şimdi. E, siz normalde günde mesela sekiz saat ders çalışıyorsunuz, tamam mı? Bunun şimdi iki saatini denemelere ayırınca özellikle Türkçe matematik denemesi çözeceğiniz günlerde sayı A Y T açısından azalacak. Ama sizin bir kat daha fazla çalışmanız gerekiyordu. O yüzden biraz da ders çalışma saatlerinde artışa gitmeniz gerekiyor. Şimdi hafta içini planladık. Hafta içi bu şekilde. Pazar gününe gelelim. Her hafta pazar. Bakın bence bu A Y T tekrar konusunda en kritik nokta. Bu arada eğer dershane, okul, özel ders vesaire yoksa özel dersi grubun dışına çıkarabilirim. Her sabah paragraf problem çözebilirsiniz. Yani sizi hani dışarı yol zamanınızı götürecek şeyler yoksa. Şimdi pazar günü sabah T Y T denemeni çözdün. Analizini yaptın, tamam mı? Bu arada netlerle alakalı yeni bir video da yükleyeceğim. Analizini yaptıktan sonra şimdi, şimdi pazar günü elimizde ya M E B kazanım testleri var ya da dediğim gibi benim planlamasını yaptığım yanıt yayıncılığın e, fasikülleri var. Şimdi matematikte elli beş tane, Türkçe'de elli beş, geometride yirmi. Şuraya yazarım daha net olması açısından.
E, test sayıları var ve soruları da inceledim bu arada. Hani kaliteli sorular var. Dedim ya, beni cezbetmesi gerekiyor soruların. Ha, bu yüzden bunu seçtim. Pazar günü oturdun ya, T Y T denemeni çözdün, T Y T deneme analizini yaptın. Bir dinlen, tamam mı? Bir kafayı dinle, böyle kahveni iç, dışarı izle, işte kar varsa kar izle falan filan. Sonra tekrarlara başlayalım. Tekrarlara nasıl başlayalım? Ben yazmışım ki şimdi elli beş tane test var ya matematikte. Bunu on, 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 beş şeklinde bölüştürelim. Yani ilk hafta on. Şurada atıyorum ilk beş test ne? Gerçek sayılar ve bölme bölünebilme. Bunu tekrar etmiş olalım. Bu gitti. Sonra Türkçe'ye geldim. Şimdi Türkçe'ye geldim. Yine on, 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 beş şeklinde. Yani sözcükte anlam. Tamam mı? Bu hafta sözcükte anlam. Türkçe'de sözcükte anlamı tekrar ettim. İşte fizikte. Bakalım fizikte nasıl yazmışım? Fizikte yirmi dört tane test var. dört, dört, pardon beş, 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 dört şeklinde yazmışım. İlk beş test nedir? İşte e, madde ve özellikleri, hareket, kuvvet, fizik bilimine giriş. üç tane konu. Yani iki test. Yani gayet de e, bakalım hoş soruları var. Tamam. Ya bu şekilde devam ettirilebilir. Mesela din. Bu arada coğrafya. Coğrafyaya e, kısa bir parantez açayım. Geçen videodan sonra çok güzel mesajlar geldi. Coğrafya çalışmaya başladık tarzında. Hani e, burada da coğrafyada mesela dört dört üç iki şeklinde gidebilirsiniz. Ama eğer bit-, bitmediyse, coğrafyanız bitmediyse bunu kenara ayırın. Bak bu coğrafyayı kenara ayırın. Sonra bu dini kenara ayırın. Felsefeyi kenara ayırın. Bunu üçünü kenara ayırın ki bunlar bittikten sonra son haftalarda da din felsefe çalıştıktan sonra bunları orada tekrar edersiniz. Orada çözebilecek elinizde kaynak olur. O yüzden bunları ayırabilirsiniz bence. Mesela geometriye bakalım son olarak bir de. yirmi adet geometri e, testi var bunun içinde. Biz beş haftalık program yaptığımız için aslında dört, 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 dört şeklinde her hafta çözebilirsiniz. Mesela ilk hafta özel üçgenler e, ve üçgende doğruda açıları bitirmiş olacaksınız. Sonra işte diğer hafta atıyorum hangi konu varmış bakalım. İşte eşlik benzerlik, üçgende alan, eşlik benzerliği önemseyin bu arada. E bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Şimdi beş haftalık program sonunda bu bitti. Tekrarlarınızı gayet güzel bir şekilde yaptınız, tamam mı? Bütün konuları tekrar etmiş oldunuz zaten, hani gayet iyi sorular, kaliteli sorularla. Ondan sonra bunun e, genel tekrarı var. Tamam mı? Bu genel tekrarı aslında bundan sonra bir kere bir gün oturup pazar günü denemenden sonra bunu çöz. Niye biliyor musun? Ya bir kere genel tekrar etmiş olursun. Genel tekrarı da yaptıktan sonra artık son vurucu darbe yanıt yayıncılığın denemesi, ters tuttuk. Yanıt yayıncılığın da denemesini çözülebilir. Şimdi bu bir kamp kitabı üzerinden bir anlatış şekliydi. Yani kamp kitabını haftalara böldüm. E, o onlar on iki gün demiş. Ben beş haftalık programa böldüm. İşte denemesi, genel tekrar vesaire vesaire hepsini yaptık. M E B kazanımları üzerinden nasıl gidebilirsin? Şöyle gidebilirsiniz. Bunu keza aynı şekilde M E B kazanım testlerinin test sayılarını çıkarıp aynı bu programda bunun gibi beş haftalık programa bölebilirsin. Ha, ondan sonra deneme olarak da Ö S Y M'nin iki bin on sekiz yılında yayınladığı e, örnek soru kitapçığı var. Onu çözebilirsiniz. Veya hani ikisini de çözebilirsiniz. Hem bunu hem e, Ö S Y M'nin soru kitapçığını, böyle bir şey yok.
Genel olarak bu şekilde planladım ben. Bakın planlama videonun başında dediğim gibi süreç. Tamam mı? Hani bugün yaptım yarın sonucu alayım değil. Ya bir beş hafta buna bir uyacaksın. Ondan sonra sonucunu e, alıyor musun almıyor musun? Sonra yine tartışırız zaten. Hani ekstra çözdüğünüz T Y T denemelerini de çöpe atmayın. Sosyal kısmında, felsefe kısmında özellikle yirmi bir ve yirmi beşinci sorular T Y T felsefe soruları. Hani bu e, felsefe sorusuyla veya başka elinizde felsefe soruları var ki varsa hani son haftalarda, aylarda e, o felsefeleri de bunlarla beraber çözebilirsiniz. Genel olarak bu şekilde yani planlama dediğin hani gayet net bir şekilde yazarak böyle yapılmalı. Uyabileceğiniz bir program olsun ama pazar gününü full T Y T tekrarına ayırmak için sizin hafta içi gayet sağlam bir şekilde A Y T çalışmanız gerekiyor. Çünkü T Y T'yi öne alıp sakın A Y T'yi geriye itmeyin ki çoğunuz öyle bir şey yapmazsınız diye düşünüyorum. Genel olarak bu şekildeydi. Umarım nasıl bir planlama yapardım ben sizin yerinizde olsam faydalı olmuştur T Y T açısından. T Y T'yi lütfen, lütfen önemseyin. Üvey evlat muamelesi yapmayın T Y T'ye. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.